Fatih Özel soruyor. Kutsal kitaplarda metaforik olmayan hadise anlatımı var mı? Var ise bunun ayrımının bir kuralı var mı?
Emm, maneviyat anlatırken birkaç farklı dil kullanırlar. Tamam. Emm, buna bazen kanunlar denir. Ama bunların hepsi maneviyatı anlatıyor. Yani insanla Yaradan arasındaki ilişkiyi anlatıyor. O yüzden dünyayla hiç alakası yok. Bizim dünyevi hayatımızla da hiç alakası yok. Emm, mesela efsanelerin dili, hikayeler, ondan sonra emm, hikaye, mesela Tora'nın dili hikayelerin dili, Zohar'ın dili efsanelerin dili, ondan sonra Kabalistlerin dili kök ve dalların dili, ondan sonra mesela emm, bir manevi dil daha var. Mesela o da şey, emm, kanunlar dedikleri dil. Mesela şeriat kanunları. Bunların hiçbiri bizim dünyamızla alakası yok. Bunların hepsi insanla Yaradan arasındaki münasebette, ilişkide insanın alma arzusuna yapması gereken eylemler. O yüzden hiç dünyamızdaki, e, dünyamızdaki hayatımızla, dünyevi hayatımızla hiç alakası yok yani. Zaten kanunları tutamazsınız hepsini. Mümkün değil. İstediğin kadar dene, o kanunların hiçbirini tutamazsın. Onlar insanla Yaradan arasında alma arzusunu ıslah ederken, e, alma arzusuna yönelik yaklaşımını o şekilde anlatıyor. O yüzden bu anlatımların farklı zamanlarda, farklı şekillerde kime anlatıldığına göre değişir. Durum bu. O yüzden farklı diller var yani. Neydi sorunun ikinci kısmı? Var mıydı ikinci bir kısmı?
Sorunun ikinci kısmı var ise bunun ayrımının bir kuralı var mı diye sormuş.
Bu kimin yazdığına bağlı. Bazen şiirlerle anlatıyorlar. Mesela şiirlerle, em, şarkılarla da var. Mesela Davut'un şiirleri, Davut'un şarkıları vesaire. Bunlar farklı şekillerde anlatılabilir. Ama hepsi maneviyatta olan birisinin yazdığı şeyler olduğu için kişinin o derecede olması lazım ki yazıdan anlasın.